Doktorlar şaşırdı. Kan pıhtılarını anında eriten 13 meyve. Vücudunuzun içinde şu anda neler olup bittiğini hiç merak ettiniz mi? Damarlarınızın bir yerinde sessiz bir pıhtı mı oluşuyor? Vücudunuzun bu tehdit ile çok geç olmadan savaşmasına yardımcı olacak, doğal, güvenli ve etkili bir çözüm varsa ne olur? Kan pıhtıları düşündüğünüzden daha yaygındır. Çoğu zaman herhangi bir belirti göstermeden oluşur ve ölümcül olabilir. Kan akışını engelleyerek kalp krizi, felç ve diğer ciddi acil durumlara neden olabilir. Ancak birçok kişinin bilmediği şey, dolaşım sisteminizi güçlendirmenin ve bu riskleri önemli ölçüde azaltmanın doğal yollarının olduğudur. Üstelik çözüm düşündüğünüzden daha yakın, günlük tabağınızın hemen yanında olabilir. Hadi şimdi başlayalım. Şu an damarlarınızda neler olup bittiğini biliyor musunuz? Vücudunuzda durmaksızın çalışan karmaşık ve sessiz bir sistem vardır. Dolaşım sistemi. Kan, binlerce kilometre uzunluğundaki damarlar ve atardamarlar boyunca akarak oksijeni, besinleri, hormonları taşır ve vücuttan atık maddeleri uzaklaştırır. Ancak bu hayati dengeyi tehdit eden gizli bir düşman var. Kan pıhtıları. Bu pıhtılar, kanın damarlar içinde anormal şekilde pıhtılaşmasıyla oluşur ve endişe verici olan şey, çoğu zaman yaşamı tehdit edici hale gelene kadar herhangi bir belirtiye neden olmamasıdır. Bu pıhtılar, vücudun hayati bölgelerine kan akışını engelleyerek kalp krizi, felç, akciğer embolisi ve diğer ölümcül komplikasyonlara yol açabilir. Uzun süre oturmak, işlenmiş gıdalar tüketmek, az su içmek, yüksek kolesterol ve tansiyona sahip olmak riskinizi artırır. Diyabet, obezite, fiziksel hareketsizlik gibi kronik hastalıklar da soruna katkıda bulunuyor. Ancak iyi haber şu ki, zararlı alışkanlıklar olduğu gibi sizi koruyan basit adımlar da var ve beslenme bu konuda önemli bir rol oynuyor. Doğru besinleri seçerek her öğünü dolaşım sisteminize iyi bakmak için bir fırsata dönüştürebilirsiniz. Örneğin bazı meyveler iltihabı azaltan, kan damarlarının elastikiyetini artıran ve vücudun tehlikeli pıhtıları çözmesine yardımcı olan doğal bileşikler içerir. Ancak bu süper meyveleri öğrenmeden önce şu soruyu sormak önemli. Pıhtıları doğal yollarla eritmek gerçekten mümkün mü?
İnanması zor gibi görünse de bilim, vücudun bu pıhtılarla savaşmak için özel bir mekanizmaya sahip olduğunu doğruluyor. Kan, pıhtıları çözen plazmin adı verilen bir enzim içerir. Bu işleme fibrinoliz denir. Bu, bizim farkında olmadan sürekli gerçekleşen bir süreçtir. Ancak vücut iltihaplanmaya, yetersiz beslenmeye, strese veya kronik hastalıklara maruz kaldığında bu sistem çökebilir. İşte pıhtıların gerçek bir tehlike oluşturduğu nokta burasıdır. Neyse ki bu doğal süreci harekete geçiren bazı yiyecekler mevcut. Yapılan araştırmalar, antioksidan, enzim ve flavonoid açısından zengin meyvelerin kan viskozitesini azalttığını, trombosit agregasyonunu önlediğini ve pıhtı oluşumunda anahtar protein olan fibrinin parçalanmasına yardımcı olduğunu gösteriyor. Örneğin, kivi, ananas ve papaya bu oluşumların parçalanmasına doğrudan yardımcı olan enzimler içerir. Diğer meyveler ise kan damarlarının sağlığının iyileşmesine katkıda bulunarak onları daha esnek hale getirir ve tıkanma veya yırtılmaya karşı daha az hassas hale getirir. Ciddi inmelerde acil tıbbi müdahale gerekebileceği unutulmamalıdır. Ancak koruyucu veya hafif vakalarda beslenmenin rolü vazgeçilmezdir. En güzeli de bu meyvelerin lezzetli, kolay ulaşılabilir ve kolayca diyetinize dahil edilebilir olmaları. Artık çözümün mümkün ve doğal olduğunu öğrendiğimize göre bu meyvelerin pratikte nasıl çalıştığına bir bakalım. Bazı meyveler damarları zahmetsizce nasıl temizliyor? Meyvelerin atar damarları temizlediğini söylemek abartı gibi gelebilir. Ancak bilim, meyvelerin içeriğindeki bazı doğal bileşenlerin kalp damar sağlığını doğrudan etkilediğini doğruluyor. Bunun sırrı üç ana mekanizmada gizli: iltihabı azaltır, kan akışını iyileştirir, damar duvarlarının korunması. Flavonoidler ve antioksidanlar açısından zengin meyveler, atardamarların iç yüzeyine, endotel, saldıran serbest radikallerle savaşır. Bu astar hasar gördüğünde vücut yağ birikintileri ve trombositler üretmeye başlar. Bu da pıhtılara yol açar. Üzüm, kiraz, nar ve çilek gibi bazı meyveler bu astarı korur ve oksitlenmiş kolesterolü azaltır. Karpuz ve portakal gibi diğerleri ise kan damarlarını gevşeten ve genişleten nitrik oksit üretimini uyarır. Ayrıca pıhtı proteini olan fibrinin parçalanmasına doğrudan yardımcı olan enzimler içeren meyveler de vardır. Bu meyveleri düzenli olarak tükettiğinizde, vücudunuzun kan dolaşımının doğal olarak rahatlamasına yardımcı olur ve tehlikeli birikimlerin önüne geçersiniz. Şimdi bu süper meyveleri anlatmaya başlayalım.
Birinci guava, pıhtılara karşı doğal bir kalkan oluşturan kahraman meyve, portakal ve limondan daha fazla C vitamini içerir. İltihabı azaltır, atardamarların elastikiyetini artırır ve iç yüzeyini güçlendirir. Zararlı kolesterolün LDL oksidasyonunu önleyen likopen içerir. Çözünebilir lif açısından zengin olan bu meyvenin maksimum fayda sağlaması için kabuğuyla birlikte tüketilmesi önerilir. İkinci nar, damarları mucizevi şekilde açan kırmızı bir iksir, iltihaplanma ve yağ birikimine karşı savaşan güçlü bir antioksidan olan punicalagin içerir. Atar damarları genişletmek için nitrik oksit üretimini uyarır. Kan viskozitesini ve plak kalınlığını %35'e kadar azaltır. İpucu: Emilimi artırmak için suyuna bir tutam karabiber ekleyin. Üçüncü ananas, pıhtıları çözen bir enzim içeren tropikal bir meyvedir. Fibrini doğrudan parçalayan bromelain içerir. Kan viskozitesini ve trombosit agregasyonunu azaltır. İltihaplanmayla savaşan C vitamini ve manganez açısından zengindir. Zerdeçal ve karabiberle karıştırıldığında koruyucu etkisi artar. Dördüncü muzlar, farkında olmadan kalbinizi koruyan sessiz düzenleyici, kan basıncını düzenleyen potasyum açısından zengindir. Damarlara zarar veren homosisteini azaltan B6 vitamini içerir. Kanın daha az akışkan olmasına yardımcı olur. Kabuğu serotonin içerir ve kurutularak çay olarak tüketilebilir. Beşinci cranberries, atar damarlarınızı koruyan renkli savaşçılar, çilek, yaban mersini, böğürtlen ve dut gibi meyveler, antosiyanin adı verilen antioksidanlarla doludur. Damarların iç yüzeyini korur ve yağ birikimini önler. İnme riskini %32'ye kadar azaltır. İpucu: Soğuk yeşil çayın içine 5 dakika demlediğinizde faydaları artar. 6. Karpuz, dolaşım sisteminiz için doğal bir temizleyici görevi gören ferahlatıcı bir meyvedir. Karpuz kadar ferahlatıcı olan çok az meyve vardır. Ancak birçok kişinin bilmediği bir şey de karpuzun aynı zamanda dolaşım için gerçek bir dost olduğudur. Karpuzun %90'ından fazlası sudan oluşur. Bu da kanın incelmesine yardımcı olur, besin maddelerinin taşınmasını kolaylaştırır ve kan pıhtılaşması olasılığını azaltır.
Ancak karpuzu gerçekten farklı kılan şey, vücudun nitrik okside dönüştürdüğü sitrülin adı verilen bir amino asittir. Nitrik okside kan damarlarını gevşeten ve kan akışını iyileştiren bir moleküldür. Damarlar genişledikçe ve basınç dengelendikçe kan pıhtısı ve diğer dolaşım komplikasyonları riski önemli ölçüde azalır. Ayrıca karpuz, domateste bulunan ve damar iltihabıyla savaşan, plak oluşumunu önlemeye yardımcı olan antioksidan likopen içerir. Karpuz çekirdeklerinin az bilinen bir diğer faydası da kanı güçlendiren ve damarları en iyi durumda tutan magnezyum, demir ve yağ asitleri içermesidir. Bunları kurutabilir, öğütebilir ve smoothie'lere, salatalara, hatta kesilmiş meyvelerin üzerine ekleyebilirsiniz. Tatlı, yumuşak tadı ve nemlendirici özelliğiyle karpuz sadece ferahlatıcı bir yaz yiyeceği değil, aynı zamanda dolaşımınızın hafif ve pürüzsüz olmasını sağlayan sessiz bir müttefiktir. 7. Kirazlar, gizli anti pıhtılaşma gücüne sahip küçük meyve kirazlar, küçük ve göze çarpmayan meyveler olsa da kalp sağlığı açısından inanılmaz bir güç barındırırlar. Meyvelerde bulunan ve kan damarı iltihabını azaltan ve atardamar astarının işlevini iyileştiren antioksidan pigmentler olan antosiyaninler açısından zengindir. Bu etki plak oluşumunu önlemeye yardımcı olur ve tehlikeli pıhtıların oluşma şansını azaltır. Journal of Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırma, düzenli olarak kiraz tüketmenin C-reaktif protein gibi kandaki iltihap belirteçlerini %25'i kadar azaltabileceğini gösterdi. Kirazlar ayrıca ürik asit seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Ürik asit seviyesi yükseldiğinde kan damarlarına zarar verebilir ve dolaşım sorunları riskini artırabilir. Ek bir faydası da uykuyu ve sirkadiyen ritmi düzenlemeye yardımcı olan doğal melatonin içermesidir. Bunlar kalp sağlığı için önemli iki faktördür. Çünkü uykusuzluk kan pıhtılaşması riskini artırır. Kirazın faydalarından tam olarak yararlanabilmek için taze olarak veya ilave şeker eklenmeden dondurulmuş olarak tüketilmesi en doğrusudur. Yoğurda veya salatalara eklenebilir veya sağlıklı bir atıştırmalık olarak tüketilebilir. Dışı çıtır, içi sert kirazlar beslenmenizde kalıcı bir yer edinmeyi hak ediyor. 8. Üzüm, kalbinizi kurtarmak için kabuğun içindeki gizli silah, üzüm. Özellikle koyu renkli olanlar, kalp damar sisteminin en büyük koruyucularındandır. Sırrı, resveratrol adı verilen güçlü bir antioksidan içeren kabuğunda gizli.
Bu bileşiğin kan dolaşımını iyileştirme ve tehlikeli pıhtıların oluşumunu önleme yeteneği kapsamlı olarak incelenmiştir. Resveratrol, atardamarlarda pıhtı oluşumunu engelleyen trombosit agregasyonunu önleyerek etki gösterir. Ayrıca damar elastikiyetini artırarak kan basıncını düşürür. Yayımlanan bir araştırma, 2 hafta boyunca her gün mor üzüm suyu içen kişilerin kan pıhtılaşması riskinin %75'e kadar azaldığını gösterdi. Üzüm ayrıca iltihapla savaşan ve aterosklerozu önleyen flavonoidler içerir. Maksimum faydayı elde etmek için üzümleri kabuklarıyla birlikte tüketin. Aktif maddelerin çoğu kabuklarında bulunur. Dondurucuda saklayıp serinletici ve çıtır çıtır bir atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. 9. Papaya, gözden kaçırdığınız doğal atardamar temizleyicisi, papaya sindirime olan faydalarıyla biliniyor. Ancak kalp sağlığına olan etkisi de bir o kadar önemli. İçerisinde atardamar plaklarını oluşturan proteinlerin parçalanmasına yardımcı olan papain adı verilen bir enzim bulunur. Bu da viskoziteyi azaltmaya ve atardamar temizliğini iyileştirmeye yardımcı olur. Papaya ayrıca iltihabı azaltan ve tıkalı atardamarların başlıca nedeni olan LDL kolesterolün oksidasyonunu önleyen iki güçlü antioksidan olan C vitamini ve beta-karoten içerir. Yayınlanan bir araştırma, düzenli olarak papaya yiyen kişilerin trigliserit seviyelerinin daha düşük olduğunu ve bunun da kalp hastalığı riskini azalttığını gösterdi. Papayanın bağırsaklar üzerinde de olumlu etkisi vardır. Sağlıklı olduğunda yağların düzenli emilimine katkıda bulunur ve kandaki iltihaplanmayı azaltır. Güçlendirme ipucu: Papayayı taze zencefille karıştırın. Zencefil, kan pıhtılaşmasını önleyen ve dolaşımı iyileştiren gingerol içerir. Kalbinizi korumak için basit, lezzetli ve etkili bir içecek. 10. Avokado, kardiyovasküler sisteminiz için doğal bir mekanik görevi gören iyi yağlar. Uzun yıllar avokado, yüksek yağ içeriği nedeniyle yanlış anlaşıldı. Ancak bilim, içindeki yağların aslında çok faydalı olduğunu kanıtladı. Kötü kolesterolü düşüren ve iyi kolesterolü artıran tekli doymamış yağlar ve omega-3 açısından zengindir. İyi kolesterol, plak oluşumunu ve pıhtıları önlemek için önemli bir dengedir. Avokado aynı zamanda kanın pıhtılaşmasını dengelemeye yardımcı olan K vitamini açısından da zengindir. Bu sayede kanınız çok koyu veya çok sulu olmaz.
Dolaşım sisteminin istikrarını sağlamak için bu denge şarttır. Ayrıca atardamar iltihabını azaltan ve damar elastikiyetini artıran flavonoidler içerir. Antioksidan bakımından en zengin kısım kabuğa yakın olan yeşil tabakadır. Bu nedenle yerken bu tabakayı iyice kazıyın. Tostlara, smoothielere, salatalara eklenebilir, hatta sosların tabanı olarak bile kullanılabilir. Avokado, zengin besin profiliyle kalbinizi temizleyen, onaran ve koruyan doğal bir mekanizmadır. 11. Çilek, pıhtıların oluşmasını engelleyen küçük harikalar. Çilek, küçük boyutuna rağmen kalp ve dolaşım sağlığı açısından büyük faydalar sağlıyor. İçerisinde bulunan kırmızı rengi veren antosiyaninler damar duvarını korur ve tortu birikimini önler. Ayrıca trombosit agregasyonunu önleyen ve böylece vücudun doğal pıhtılaşma sürecini bozmadan kanın akışkanlığını koruyan ellagik asit de içerir. Ayrıca kolesterolü düşürmeye ve kalp hastalığına bağlı sessiz iltihapla savaşmaya yardımcı olan C vitamini ve lif içerirler. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, düzenli olarak çilek yiyen kişilerin yüksek tansiyon ve kalp hastalığı riskinin daha düşük olduğunu ortaya koydu. Çileklerden en iyi şekilde faydalanmak için taze, soyulmamış çilekleri tüketin ve şekerli olanlarından uzak durun. İpucu: Faydalarını artırmak için chia veya keten tohumuyla karıştırın. 12. Kivi, basit bir yeşil meyvenin içinde gizli doğanın süper gıdası. Kiviler sıradan görünebilir ancak pıhtı oluşumu için gerekli bir protein olan fibrini parçalayan aktinidin adı verilen nadir bir enzim içerirler. Bu nedenle kivi pıhtıların çözülmesine ve oluşumunun engellenmesine yardımcı olur. Ayrıca kan basıncını, damar sağlığını iyileştirmek ve iltihabı azaltmak için birlikte çalışan C vitamini, potasyum ve lif içerir. Amerikan Kardiyoloji Koleji dergisinde yayınlanan bir araştırmada 28 gün boyunca günde 2 kez kivi yiyenlerin kan viskozitesinin %18 azaldığı ve pıhtılaşma riskinin azaldığı görüldü. Aç karnına alındığında enzimin etkinliği artar. Eğer kivi bulamazsanız ananas da kullanabilirsiniz. Benzer faydalar sağlar. 13. Portakal, damarlarınızı içeriden dışarıya doğru yağlayan bir C vitamini patlamasıdır. Portakal sadece lezzetli bir meyve değil, aynı zamanda gerçek bir besin deposudur. Kan damarı duvarlarına zarar veren ve plak oluşumuna katkıda bulunan serbest radikallerle savaşan C vitamini açısından zengindir.
Ayrıca damarları genişletmeye, kan basıncını düşürmeye ve trombosit agregasyonunu önlemeye yardımcı olan ve bunların hepsi pıhtı riskini azaltan bir flavonoid olan hesperidin içerir. Portakalın faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için portakalı bütün olarak veya posasıyla birlikte suyunu çıkarmak en iyisidir. Suyunu süzmeyin çünkü lif ve etken maddeler portakalda yoğunlaşmıştır. Güçlü ipucu. Portakal suyunuza bir tutam zerdeçal ekleyin. Kurkumin güçlü bir iltihap önleyicidir ve C vitamini ile birleştiğinde kalp koruması için güçlü bir ikili oluşturur. Bu ipuçlarını göz ardı etmek pahalıya mal olabilir. Kan pıhtıları sessiz ve beklenmedik şekilde oluşur ve kalp krizi, felç veya ölümcül akciğer embolisine yol açabilir. Peki ya en kötüsü? Bu durumların birçoğu basit adımlarla önlenebilir. Kötü beslenme, egzersiz eksikliği, stres ve susuzluk. Bunların hepsi pıhtı oluşumu için mükemmel koşulları yaratır. Ama bunun için ciddi bir şey olmasını beklemenize gerek yok. Artık kalbi koruyan ve kan dolaşımını sağlayan 13 meyveyi biliyorsunuz. Bunlar sihirli tarifler değil ama sağlıklı yaşamın bir parçası. Meyveler kolay ulaşılabilir, lezzetli ve günlük rutininize rahatlıkla dahil edebileceğiniz besinlerdir. Yaptığınız her seçim sizi ya sağlığa yaklaştırır ya da uzaklaştırır. Kararını ver. Kahvaltınıza meyve ekleyin. Yapay meyve suyu yerine doğal meyve suyu için veya işlenmiş tatlıları meyve salatasıyla değiştirin. Basit bir şey yap. Ama bunu bugün yap. Vücudunuz size teşekkür edecek. Kalbiniz size teşekkür edecek.